Herkese merhabalar. Ben Ayberk. Hacettepe Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünden Şubat 2020'de mezun oldum. Şu anda Datamine Türkiye ofisinde teknik destek temsilcisi olarak görev almaktayım. Bilmeyenler için Datamine madencilik alanında yazılımlar üreten bir firma ve bu alanın en iyilerinden biri. Benim işe alım sürecinde yaşadığım güzelliklerden biri Hacettepe mezunu olmamdı. Çünkü Hacettepe'deyken yapmış olduğum bir bitirme projemde Datamine firmasının Studio RM yazılımını kullanma fırsatım oldu. Ve şu anda da bu yazılımın teknik desteğini vermekteyim. Bölümde karşınıza birçok fırsat çıkacak bunun gibi. Ama burada sizin isteğiniz, azminiz ve çalışmanız oldukça önemli. Çünkü jeoloji bilindiği üzere birçok alt dala ayrılan bir bilim. Siz kendinize uygun bir alt dal bulup bunun üzerine kendinizi geliştirmeniz gerekecek. Ve Hacettepe Üniversitesi size kesinlikle bu imkanları sağlayacaktır. Bunun dışında üniversitemizin diğer imkanlarından birazcık bahsedecek olursak, Hacettepe Üniversitesi'nin Beytepe kampüsü belki de Türkiye'nin en güzel kampüslerinden biri. İçerisinde birçok sosyal imkan mevcut zaten. Bunları çok uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bir araştırdıysanız siz de görmüşsünüzdür. Cidden çok çok güzel bir kampüs. Eğer tercih ederseniz zaten kampüs açısından bir pişmanlığınız olacağını düşünmüyorum. Çok eğlenceli ve güzel bir öğrencilik hayatı geçireceksinizdir. Umarım sizlerle gelecekte Hacettepe Üniversitesi'nden mezun meslektaşlarım olarak karşılaşma fırsatı bulabilirim. Tekrar sizlere önünüzdeki tercih döneminde ve eğitim hayatınızda başarılar dilerim.